Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Hikaye saatinin yengemin çektiği azap. Yaşanmış korku hikayeleri hikaye saati. Yorumlarını okuyacağım. Celal, İlahi adalet muhakkak vardır. Etme bulma dünyası. Kadın ahiretini yakmış, canı yanan sabretsin, canı yakan canının yanacağı günü beklesin. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Naime, Allah insana merhamet versin. Amin. İnsan ne yaparsa yap, kendine yapar. O masumlar cennet bahçelerinde koşarken o gaddar yenge cehennemin 7 kat altında cayır cayır yanıyor şimdi, hiç acımadım. Nur, gerçekten ibretlik bir hikaye. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Sevda, hikayelerin çok etkileyici. Kaç gündür senin hikayelerini takılı kaldım. Her gün birkaç tanesini dinliyorum, beğeniyorum. Anlattığın hikaye ibret verici bir olay. Birine iftira etmenin bedeli hem bu dünyada hem ahirette zor olur. Ölen kıza ve bebeğine çok üzüldüm. Allah'ın mekanını cennet eylesin. Anlatımın insanı dinlendiriyor. Emeğine sesine sağlık. Mert, kanalını reklamlarda keşfettim. Diğer kanallara kıyasla abartmadan olduğu gibi anlatmam hoşuma gitti ve ben de Mardinliyim. Bu hikayeyi duymadım ama gerçek olduğu belli çünkü her kişiye hikayede olan korkunç suratlar, suretler yok. Abone oldum, like attım. İyi çalışmalar dilerim. Böyle devam. Özlem, Allah'ın adaleti işte, hiç üzülmedim valla. Allah öbür dünyada yaksın onu. Berna, dinlediğim bu tarz hikayelerden imanım ve Allah'a olan inancım, Allah'ın şaşmaz adaleti olan inancım kat be kat artıyor. Allah cümlemize kötülerin belasını versin. Onların hem bu dünyada hem ahirette kahrı perişan etsin. Seslendirenden de Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.
Emine Coten, Allah'ı adalet Rabbim bu dünyada çektirmiş ama ahirette çekeceklerinin yanında inanın devede kulak kalır. Rabbim kızla bebeğinin mekanı cennet eylesin. Hayvanlaşmış insanları bizden uzak eylesin. Amin. Ağzına sağlık. Mert Dağ, kanalını reklamlarda keşfettim. Diğer kanallara kıyasla abartmadan olduğu gibi anlatman hoşuma gitti ve ben de Mardinliyim. Bu hikayeyi duymadım. Ama gerçek olduğu belli. Çünkü her kişiliğe hikayede olan korku suratlar, suretler yok. Abone oldum, like attım. İyi çalışmalar dilerim. Böyle devam. Özlem, Allah'ın adaleti işte, hiç üzülmedim valla. Allah öbür dünyada da yaksın onu. Berna, dinlediğim bu tarz hikayelerde imanım ve Allah'a olan inancım, Allah'ın şaşmaz adaletine olan inancım kat ve kat artıyor. Allah cümle kötülerin belasını versin. Onları hem bu dünyada hem de ahirette kahrı perişan etsin. Seslendiren de Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum. Selam ve dua ile Allah'a emanet ol. Emine Çoğu, Allah ilahi adalet Rabbim bu dünyada çektirmiş ama ahirette çekeceklerinin yanında inanın devede kulak kalır. Rabbim kızla bebeğinin mekanını cennet eylesin. Hayvanlaşmış insanları bizden uzak eylesin. Amin. Ağzına sağlık. Mert, kanalını reklamlarda keşfettim. Diğer kanallara kıyasla Allah'ın adaleti işte, üzülmedim Allah. Semra, Allah'ım bizleri şeytanlaşmış insanlardan koru. Semra'ya yazmış. Nuran amin. Z amin kardeşim. Nuran'a yazmış. Hüseyin'e yazmış. Darısı bizim gelinin başına, o daha beter ama yapacak bir şey yok. Allah iki hayırdan birini versin inşallah. Amin. Elvan, ne güzel hikayeler paylaşıyorsunuz. Açıkçası başka kanallarda cindi, periydi, biraz sıkılmıştık. Değişik, güzel oldu. Leylam, tüylerim diken diken oldu. Tövbe tövbe, Allah'ın şeytanlardan bizi uzak eyle ya Rabbim. Ağzına sağlık. Hera, Sezonluk dizi mübarek, gerçek olması ayrı korkunç. Mehmet, zalimler için yaşasın cehennem. Hikayenin sonunda felaket mutlu oldum. Esengül, bu insanlık değil ya, benim çok bu insanlık değil ya, canım çok yandı. Gencecik bir kadınla küçücük Sabiye. Bahar, ciğerim yandı, kavruldu ah yavrum, kim bilir senin gibi kaç ana kaç çocuk var bu durumda, kısacık ömrünüzü zehir etmişler. Sana da evladına da yattığınız yerlere nurlar yağsın. Siz yattıkça sizin durumunuzda olanlara Rabbim yardım etsin. Bir çıkış yolu istersin inşallah, cümle göstersin inşallah. Cümle kardeşlerimizi, evlatlarımızı, bizi her türlü merhametsizlikten korusun. Kudreti her şeye yeten Rabbim. Ahmet, keşke tüm kötüler böyle ceza alsınlar. Rabbimden dileğim kötü insanlar için yaşasın cehennem, çok güzel. Hüseyin, selamun aleyküm, Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun. Fatma, gerçekten yaşandıysa bu hikaye diyecek söz bulamıyorum. İnsanoğlu kadar vahşi başka tür yok bu dünyada. Bahar, ciğerim yandı kavruldu ah yavrum, kim bilir senin gibi kaç ana kaç çocuk var bu dünyada, kısacık ömrünüzü zehir etmişler. Sana da evladına da yattığınız yerlere nurlar yağsın. Siz yattıkça sizin durumunuzda olanlara Rabbim yardım etsin. Bu çıkış yolu göstersin inşallah. Çünkü cümle kardeşlerimizi, evlatlarımızı, bizi her türlü merhametsizlerden korusun. Kudreti her şeye yeten Allah'ım. Ahmet, keşke tüm kötüler böyle ceza alsınlar. Rabbimden diliyorum. Kötü insanlar için yaşasın cehennem, çok güzel. Hüseyin, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Fatma, gerçekten yaşandıysa bu hikaye diyecek söz bulamıyorum. İnsanoğlu kadar vahşi başka tür yok bu dünyada. Fatma, gerçekten yaşandıysa bu hikaye diyecek söz bulamıyorum. İnsanoğlu kadar vahşi başka tür yok bu dünyada. He, bunu okumuştuk. Aslan ona yazmış. Ne yazık ki bu kadar canı bitirdi. Canı bitirdi. Fatma ona yazmış. Allah rahmetin umarım o masumlara ilahi adalet tecelli etmiş. Mert, bir de tarihe bak ne kadar Bir de tarihe bak neler neler var. Bu arada kızın yaşadığını hafif demiyorum. Toplama kampları, işkence teknikleri, çok manyakça şeyler var. Kader, nur içinde yatsın inşallah. Emre, böyle vicdansız o kadar çok insan müsveddesi var ki. Müslüm, bacım hep sen anlat, erkek kardeşim anlatmasın. Emeğinize yüreğinize sağlık bacım. Allah'ın şerli varlıklardan korusun bizleri, amin. Eylül abla kaç gündür senin videolarını dinliyorum. Hayranım sana, iyi, iyi başarılar. Deniz, Allah düşmanımı bile böyle yengelerden korusun. Amin. Caner, emeğine yüreğine sağlık. Kader, nur içinde yatsınlar inşallah. Emre, böyle vicdansız o kadar çok insan müvestesi var ki. Müslüm, bacım hep sen anlat, erkek kardeşin anlatmasın. Emeğine yüreğine sağlık bacım, Allah şerrinden korusun. Allah korusun. Sevgi, bu hikayeyi dinleyince üzüldüm. Bu hikayeyi paylaşan kişi ve ailesi de suçlu, böyle bir şey yaşanırken nasıl sessiz kalırlar? Diri diri yanmalarına göz yummuşlar. Doner ona yazmış. Aynen, o eziyet çekerken rahat rahat yatıp uyumuşlar. 2 sene boyunca, artı hamilelik ve sonrası var. İsmail, sesine sağlık. Burada en çok suçlu olan amca. Hiçbir kadın kocasını başka bir kadınla paylaşmak istemez. Nuran ona yazmış. Bu kadar da olmaz. Serdar, yaşasın hikaye saati geldi. Bismillahirrahmanirrahim yazmış. Keşke amcam da ölseymiş.
Allah o kıza ve bebeğine rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Serkan harika anlatım, müthiş sıcak bir ses, hep sen anlat. Ünal ağzına sağlık, amcası da inşallah cezasını çeker. Sinem çok ibretlik bir hikaye. Gülfer emeğine yüreğine sağlık, teşekkürler. Murat gelinini diliyle eziyet eden kaynalar bunu dinlesin, ibret alsınlar. Bu kadının başına gelenlerden hırs, zalimlik yapmanın sonu çok ağır. Nerede gözü yaşlı masumlar varsa Rabbim zalimlerin elinden kurtarsın onları. Amin. Sinem iyilik yaparsan iyilik önüne gelir. Fesat, haset, kıskançlık insan huzursuz olur. Fesat, haset insanlardan Rabbim bizleri muhafaza etsin. Rezcey yazıklar olsun, neleri var be, ne kadar vicdansız insanlar varmış. Oyuncu Allah rahmet eylesin. Suzan eline sağlık. Şirinak sesine sağlık, teşekkürler. Kum, ah be abla, bana böyle kadınları ve erkekleri verecekler. Yemin ederim bunları öldürmeden acı çektire çektire öldürmeden mahvederim. Ah ben de öyle çok yapasım var bazılarına ya, olmuyor. Ayse Üyer, iyi akşamlar, teşekkür ederim. Maşallah güzel anlatım. Neriman Allah razı olsun yavrum, böyle hikayeleri çok seviyorum. O zalimler de ölmeden Allah'ın tecrisini göstermiş, ibreti alem olsun diye. Furkan, evet ne yazık ki bizim doğuda kız çocuklarına çok acımasızca davranılırdı. Çok büyük yaşta para karşılığı istemediği zorla evlendirilirdi. Yusuf, çok beğendim, ağzına sağlık. İçim soğudu, sonu güzel bitti. Selma, çok üzüldüm o kızla bebeğine. Allah da vermiş belasını o pislik adamın. Burcu, kanalınızı tesadüfen gördüm ve abone oldum. Ses tonunuz çocuk hikayeleri için daha uygun sanki. En azından kimseyi taklit etmeden orijinal olarak anlatıyorsunuz. O yüzden takdir ediyorum. Başarılarınızın devamını dilerim. Emeğinize ve yüreğinize sağlık. Zelüke, Allah korusun şeytanlaşmış insanlardan. Amin. Buradan vah kıza vah bebeğe, nasıl anne baba bunlar, kızlarını nasıl 50 yaşındaki bir moruğa verdiler. Ne şerefsiz anne babalar var.
Hikaye Saat Burcu'ya yazmış. Bu bir iltifat mıydı? Korku hikayelerini bırakmalı mıyım? Değerli yorumlarınız için teşekkürler. Burcu Hikaye Saati'ne yazmış. Rica ederim, kesinlikle hakaret değil. Evet, hak ettiğiniz bir iltifat olarak kabul edin. Kafa yormadan, cümlelerini tekrar etmeden ve kimseye özenmeden anlatıyorsunuz. İyi ki varsınız. Hikaye Saati ona yazmış. Sizler de iyi ki varsınız. Z Büke. Allah korusun şeytanlaşmış insanlardan. Nurdan, vah kıza vah bebeğe, nasıl anne baba bunlar? Kızları nasıl 50 yaşındaki bir mora verdiler? Ne şerefsiz anne baba var. Amale, kurban olurum Allah'ıma, sen ne güzel Allah sen de sağ ol ey güzel insan. Rabbim senden razı olsun. O kıza ve çocuğa göre çok üzüldüm, içim yandı. Zehra, diğer taraftaki azaplarını düşünemiyorum. Bu dünyada azabı mumla aratır. Nurten, çok güzel anlatıyorsunuz, harika. Murat, harika, ağzınıza sağlık. Hüseyin Göltepe, hiç kimse yaşamadığını yaşamadan can vermeyecek. Ne vicdansızmış, hem dünyasını hem ahiretini mahvetmiş. Çok yazık. Hanife, yüreğine sağlık. Sahinaz, hamile kadına el kaldıran vicdansız amcaya neden bir şey olmamış? Hayriye, hikayenin sonunda bir ilahi mi şarkı mı ayırt edemedim ama çok güzel. Aykut, saniyesinde izlemek. Yani saniyesinde izlemek. Büşra, iftarı beklerken
Açılıyor.
dinlediğim bu kanalda olmasa ne yapardım ben ya? Instagram ona yazmış. Yeni dinliyorum. Ne hikayemiş be. Nehir doğru. Ona yazmış. Şiir La ilahe illallah Muhammeden Resulullah, çok etkileyici, emeğine sağlık. Ayşe, mazlumun ahı zalimin yanına kalmaz.
Değil ya.
İlahi adalet inşallah. Erhan'ımız, Rabbim büyü yapanı da yaptıranı da her iki cihanda helak etsin. Bunu Maya, bunun ahireti var bir de. Karap, o kadının çok şok tarafında bir ilk felç olan yeri kalbiymiş zaten. Aslan, emeğinize sağlık ama arka arkaya çok fazla reklam var videonuzda.
Naz Yaz, böyle insanlar Allah'ından bulsun. Mehmet, benim anlamadığım o muskaları kızla çocuğunun yandığı ilk evde çıkması ya da yanıp yok olması gerekmez miydi? Kızla çocuk ölünce yeni ev yapmışlar. İkinci yanan evlerinde neden muska çıksın ki? Muska yapılan kişi zaten ölmüş. Hala saklamak hikayenin bu bölümü saçma yapmış. Filiz, Allah o kadını daha beter etsin inşallah. İsa, bence yengen olacak o domuz az çekmiş. Keşke biraz daha çekip sonra yansaymış ama olsun, bunun daha kabir azabı var. Onun azap çekişini görmek isterdim. Neg, zerre üzülmedim. Oh olsun, az bile hale bir de kabirde görecek yaptıklarının cezasını İnşallah. İlhem, ne yaparsa onu bulur. Allah adildir. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Melike, Allah'ın adaleti işte. Hülya, çok etkileyiciydi. Ali Haydar, adam kızı sevmiş. Sevdiği kıza nasıl böyle davranmaya izin veriyor? İlla fark edersin. Sevdiğin kızın yaşadıklarını bu kadar kör olarak olamaz. Büyü de olsa bu kadar olamaz. Demek ki amcası da lanet birisi ki hiçbir şey fark etmiyor. Büyü yaptıranın kişi zaten dinden çıkmış. Dua da okunmaz, rahmet de. Hayri, ilahi adalet mazlumun ahını alma. Hayriye, ilahi adalet mazlumun ahını alma. YouTuber, o yengemin adını verin lütfen, evini basarım. Mahvederim o kadını, kimse elimden kurtaramaz. Günel, Allah'ın adaletinden şüphem olmaz. Hak etti, öte dünyada yanar inşallah. Mutul İnş, o büyüleri yaptırdığı büyücü de gebermiştir. Nazlı, çok etkileyici. Kanar, emeğine sağlık. Tükenmez. Ne şerefsiz bir kadınmış. Yanmasına öyle sevindim ki insan ölüye küfreder mi? Ben ettim.
Aksakar Aksam çok etkileyiciydi. Mehmet Allah ne öylerse güzel Allah ne eylerse güzel eyler. Hak ettiği gibi ölmüş. Gülsem emoji yollamış. 1 liram abla, aynı şehirdeyiz. Ben Artuklu'dayım. Mardin Artuklu. Ebru bu ne cahillik ya. O kızın bebeğin suçu ne? Egeli keşke ses kaydı alsaydın. Yazgül emoji yollamış. Aksar çok etkileyiciydi. Mehmet Allah ne eylerse güzel eyler. Sara ben korkmaya başladım biraz. Deniz tövbeler olsun Allah'ım sen bizi affet Rabbim ya, böyle bir şey olur mu? Vallahi yazık. Günah, tövbeler olsun, tövbe tövbe. İnci Allah iftiracının iftirasını ayağına dolaştırsın. Amin inşallah. Mevki köyün polisi, jandarması, muhtarı yok mu? Mukadderat ne ekersen onu biçersin. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Allah'tan korkmazlar her şeyi yaparım, güçlüyüm diye düşünür ama ve lakin o çok güçlü, kuvvetli olan Rabbim hem dünyada hem de ahirette hesabını sorar. Aynen çok. Elik bu film ya gerçekti. Hayatta yalan şer konuşanlar böyle oluyor. Joseph emeğinize sağlık. Bedir yengenden sorgun Allah. Esra emoji yollamış. Selamet Allah'ın adaleti şaşmaz oh olmuş. Hülya emoji yollamış. Çiğdem izlerken ağlamadım, ağladım ne biçim yenge. Kanarya etno bulma dünyası demiş. Medine emoji yollamış. Güldane alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Gökhan su testisi su yolunda kırılır Pınar. Suzi emoji yollamış. Senay emoji yollamış.
Medine'ye İslam Kaya yazmış. Selamlar sevgiler demiş. Senay emoji yollamış. İslam selamlar sevgiler yazmış. Hayırlı akşamlar demiş Senay. İslam Senay'a yazmış. Selamlar sevgiler hayırlı akşamlar demiş. Hayırlı geceler. Senay İslam'a yazmış. Arkadaşım teşekkürler de bu ne şimdi durup dururken. İslam Senay'a yazmış. Rahatsız ettiysem özür dilerim demiş. Aslı Bektar olsun yazmış. Mehmet emoji yollamış. Ayşe A demiş, emoji yollamış. Nisa emoji yollamış. Hacer emoji yollamış. Sevgi benim aklım almadı. Selda Afet sen anlat. Hacer emoji yollamış. Sevgi benim aklım almadı. Sevda Afet sen anlat. Mithat reklam tuttu. Musa o. Süley nokta yollamış. Fatma İsmail emoji yollamış. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.